Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Vedat Bilgin, asgari ücrete zam konusunda açıklamalarda bulundu. Bilgin, geçtiğimiz dönem asgari ücrete tarihin en yüksek oranında zam yaptık, Temmuz'da da yaptık, Aralık'ta da yapacağız dedi. Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Vedat Bilgin, Ankara'da Mesleki Eğitim ve Geliştirme Kurulu toplantısında değerlendirmelerde bulundu. Bilgin'in gündeminde E Y T'den asgari ücret zammına kadar birçok konu vardı. Bakan Bilgin, Aralık ayında E Y T sorununun meclise geleceğini belirterek, elbette sorunlarımız var, enflasyon sorunu var, esnafın kredi sorunu var, esnafın karşı karşıya olduğu emeklilikle ilgili sorunu çözeceğiz, onların her sorunu bizim sorunumuzdur. Çalışanlarımızın sorunu çözmek için çalışmalar yapıyoruz, emekçileri sevindirecek haber vereceğiz, onları enflasyon karşısında ezdirmeyeceğiz dedi. Bakan Bilgin konuşmasının devamında prim gün sayısındaki farklılık ciddi bir sorun. Bunu eşitlememiz lazım. Bunu eşitleyecek bir düzenleme yapacağımızı söyleyeyim şeklinde konuştu. Asgari ücreti tarihin en büyük zammının yapıldığını hatırlatan Bilgin, geçtiğimiz dönem asgari ücrete tarihin en yüksek oranında zam yaptık. Temmuz'da da yaptık. Aralık geliyor. Aralık'ta da yapacağız. Biz çalışanlarımızı, emekçilerimizi enflasyonun tahribatından kurtaracağız. İnsanlarımızı rahatlatmamız lazım ifadelerini kullandı.